Virat'ın babası herkesin önünde Virat'ın annesinden özür diliyor. Devyani, Mohit'e perdenin arkasında ne olduğunu sorar. Pakhi gelir ve Devyani ona bugün dekorasyon işlerini yaptığını söyler. Virat, Ninad'ı herkesin önünde karşılar. Herkes Ninad'ı över ve Ashwini'yi sorar. Sai ve Virat, Ashwini'ye kısa bir giriş yapar ve ardından onu karşılarlar. Herkes ona çok güzel göründüğünü söyler. Sai, Ninad'ın Ashwini'yi görmediğini fark eder. Ashwini, Sonali ve Bhavani ile görüşmeye geldiğinde, ona sataşırlar ve sanki bugün onun düğünüymüş gibi göründüğünü söylerler. Bhavani Ashwini'ye, hiç bu kadar çok makyaj yapacağını düşünmediğini söyler. Arkadan bir ses gelir, kız kardeşinin kesinlikle evlilik yıldönümü için hazırlanacağını söyler. Gelenler Ashwini'nin kız kardeşi ve aile üyeleridir. Ninad, Bhavani ve Sonali onu gördüklerinde şok olurlar, Ashwini ise ailesinin yıldönümü için gelmesinden çok mutlu olur. Sonali, Bhavani'ye onları partiye neden davet ettiğini söyler. Bhavani yapmadığını söyler ve sonra Ashwini'nin kız kardeşi Mohit'in onları davet için aradığını ve geldiklerini söyler. Sonali ve Onkar şok olurlar. Karışma ise kesinlikle en sevdiği yengesinin isteğini yerine getirdiğini söyler. Virat ve Sai oradan ayrılır, Ninad nereye gittiklerini sorar. Pakhi, Sai ve Virat arasında bir şeyler olduğunu düşünür. Sai ve Virat daha sonra dans eder ve ebeveynleriyle aynı pozu verirler. Skapna, Ashwini'ye aynı şeyin Ashwini'nin balayında da yaşandığını söyler. Ashwini, balayı performansıyla aynı performansı sergiledikleri için çok mutludur. Virat, Ashwini ve Ninad'ı dans etmeleri için sahneye çıkarır, ancak Ninad kontrolünü kaybeder ve Ashwini ile dans etmek istemez. Ninad, Ashwini'ye hakaret eder, Sai ona karısı olduğunu açıklamaya çalışır ancak umursamaz. Skapna ayağa kalkar ve Bhavani ile alay eder ve ayrıca Ninad'ı kız kardeşine olan davranışlarından dolayı azarlar ve bu evde kız kardeşine nasıl davrandıklarını görebildiğini söyler. Skapna, Ashwini'yi savunur ve Ninad'ın her zaman onu dinlediğini, kız kardeşlerini dinlemediğini söyleyerek Bhavani'yi suçlar. Bhavani, onları davet eden Virat'ın kimseyi suçlamaması gerektiğini, kendisinin davet ettiğini, Sai ve Ashwini'yi ise dinlemediğini söyler.
Sonali, Ashwini'ye burada iyi muamele görmediğini bildikleri için kesinlikle gidip kız kardeşine şikayet etmesi gerektiğini söyleyerek alay eder. Sai, Ashwini'yi savunurken Pakhi, artık herkesin Sai'nin ne kadar iyi olduğunu bildiğini, hatta dışarıdan bakanların bile bunu bildiğini söyler. Ninad, Ashwini'ye karşı hiçbir şey hissetmediğini ama onsuz yaşamayı hiç düşünmediğini söyler. Skapna, Ashwini'yi de götüreceğini söyler. Sai, Ninad'a Ashwini'nin gitmesini engellemesini söyler. Bhavani, Ninad'ın ayağının üzerine düşmesini istediğini söyler. Virat en azından bir kutu açabileceğini söyler, Ninad hangi kutu olduğunu sorar. Virat daha sonra Ninad için bir hediye kutusu alır, Ninad kutuyu açar ve düğününden sonraki ilk görevi olduğunu, bu yüzden Ashwini'ye mektup yazdığını söyler. Mektupları herkese okur. Ashwini de mektubu herkesin önünde okuyup cevaplar. Daha sonra Ninad bu yıllarda sevgilerinin nerede kaybolduğunu söyler. Ashwini'den uzaktayken sürekli mutfakta ve diğer sorumluluklarda meşgul olduğunu söyler. Daha sonra Ninad hatasını anlar ve Ashwini'den özür diler. Herkes onları birlikte görmekten mutlu olur. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.